Ama şey yok işte Selçuk orada da idol yok. Yani bu aşağı yukarı 10-12 yıldır Kayseri'de alttan gelen çocukların veya basketbola yatkın sporcuların, çocukların örnek alabileceği idol, takım yoktu sanırım, değil mi?
Evet.
Biraz da ondan da kaynaklanıyor sanırım. Yani Selçuk'un burada 20 yaşında basketbola başlaması.
Hı hı. Ben şimdi şöyle yaptım. Geçtiğimiz yılda, daha önceki yılda, bu yılda genç takım oyuncularıma hedef olarak hani bu sezon başarılı olan sporcular gelecek sene bölgesel ligde A takım kadrosunda oynatacağım gibi bir hedef koydum. Biraz önce de bahsettim. Şu anki 97, 98, 99 ve 2000 jenerasyonu Kayseri'de gerçekten çok iyi. Hani bölge şampiyonlarına gidip orada derece alıyorlar. Yarı finallerde derece alıyorlar. Bir ya da iki yıl sonra dediğimiz gibi bir takım kadrosu oluşturulursa ikincilik hedefiyle, oradan da bu yeni gelen jenerasyondan, genç oyuncular kısmından da desteklenirse ben rahatlıkla ikinci lige çıkabileceğini düşünüyorum. Ama hiçbir zaman şöyle bir şey yapmamamız gerekiyor. Buna tamamen karşıyım. Hani 15 tane sporcu şehir dışından getirelim. İkinci lige bir takım çıkarsın. Ondan sonra biz ne dışarıdan adam alırız, oyuncu alırız, devam ederiz gibi bir düşünceye tamamen karşıyım. Ha, elbette ki mecburen getirmemiz gerekiyor ama 3 kişi olsun, 5 kişi olsun, kalan 7 kişi, 8 kişi de Kayseri'mizin altyapısından yetişen sporcular olsun. Çünkü burada birçok özverili antrenörler var. Yıllarca emek veriyorlar. Onların da önlerinde hedef olan bir bölgesel lig takımı, ikinci lig takımında mutlaka oynaması gerekiyor ki bir sonrasında yetişen sporcular da bak işte önümde Selçuk geçen sene iyi oynadı. Bu sene bölgesel lig kadrosuna alındı. Ben de çok çalışmalıyım. Bütün antrenmanlara gitmeliyim. Seneye de ben o takıma girmeliyim. Orası onlar için en büyük reklam olacak. Bir sezon sonra belki başka bir takıma transfer olup gidecekler. Ha ben eminim bir kayıp jenerasyonumuz var bizim işte birkaç yıllık. Hani tamamını düşünürsek 15 yıllık, 14 yıllık bir kayıp jenerasyonumuz var. Mutlaka içerisinden iyi oyuncular çıktı. Ama şu an gerçekten iyi bir yapılanma var Kayseri altyapısında. Özveriyle çalışan antrenör arkadaşlarımız var. Onların sayesinde ben eminim ki bir yıl sonra, 2 yıl sonra dışarıdan 3-4 tane de 5 tane takviye ile rahatlıkla ikinci lige bir takım çıkabilecek burada.
Değil mi? Biz dahi zaman zaman yaşıyoruz. Böyle 14 yaşında, 15 yaşında, 15-16 yaşlarında böyle boy olarak, fizik olarak gerçekten basketbol sporuna yatkın sporcu bir çocuk.
Hı hı, hı
Ama yönlendirebileceğimiz kulüp yok.
hı,
Yani bunun sıkıntısını yaşadı yıllardır Kayseri.
hı hı. Şöyle söyleyeyim zaten hani 16, 17 ya da 15 yaşlardaki çocuklar için o güne kadar basketbola başlamamışlarsa bizlerin de yapabileceği fazla bir şey olmuyor.
Evet.
Hani biz 9-10 yaşlarında, 11 yaşlarında maksimum elimize ulaşırsa bir çocuk o yaştan itibaren işlemeye başlarsak bir yerlere gelebiliyor.
Hı hı.
Hani şu anda gerçekten hani söylediğim gibi birçok kulüp var Kayseri'de.
Eskiden şey yapıyorduk işte, genç takım yaşındaki sadece sporculara, çocuklara bakabiliyorduk. Ama şimdi artık 99, 2000, 2001, 2002, hatta 2003 çocuklara da bu sene lisans çıktı. Onlardan itibaren bir oluşum var. Hani aynı oluşum şu anda milli takımlarda da yapılıyor. Yıldız B milli takım, onun işte pilot takımı. Bu şekilde zaten Yıldız milli takım Avrupa'da ve dünyada ses getirmeye başladı. Aynı şekilde Kayseri'de bu oluşum başladı. Hani dediğim gibi inşallah bu şekilde devam ederse bir ya da iki yıl sonra birkaç tane dışarıdan takviye ile, sponsor desteğiyle rahatlıkla Kayseri'de bir erkek takımı ikinci ligde görebileceğiz.
Evet, Selçuk seninle devam edelim. Hocam en son size de söz vereceğim. Son olarak ve mesajlarınızı alalım. Yavaş yavaş toparlayalım.
Ben şöyle söyleyeyim. Kayseri'de bir birliktelik olması lazım. İnşallah bu birlikteliği hani yöneticiler olsun, işte iş adamları olsun, bu işe gönül veren basketboldan menşeli insanlar olsun. Bu sesimizi duyarlar inşallah ve ikinci lig, daha sonra birinci lige bir erkek takımıyla her şey daha güzel olur diye düşünüyorum.
Evet, Fatih sen son olarak neler söyleyeceksin?
Basketbol oynayan herkesin basketbol oynamaya devam etmesini isterim ben. Ya sınavım var veyahut da sınava hazırlanacağım diye bahaneler üretip basketboldan kaçması.
Bu sadece basketbol değil, değil mi? Sporun bütün dallarını yapan öğrenciler illaki.
Evet, spor olarak herkese, ya spor yapan her kişinin de ailesinin mutlaka desteklemesini isterim.
Evet. Evet Muammer, sen son olarak mesajın ne olacak?
Biz oynuyoruz buralarda ama takımımız sadece 15 kişi. Altyapıdan da arkadaşlarımız var. Ama başka sokakta oynayan arkadaşlarımız da var. Yani onların da takımlarda oynaması lazım. İnşallah büyük bir yapılanma olur Kayseri'de ve erkek basketbolda bayan basketbolu gibi Kayseri için önemli bir noktaya gelir.
Süreçte oraya doğru gidiyor. Yani gerçekten Kayseri sportif manada önemli mesafeler kat ediyor. Hocam son olarak sizin de mesajınızı alalım.
Ben şöyle söyleyeyim, benim işte görevim sporcularla beraber her ne şart olursa olsun, her ne koşulda olursa olsun basketbol sporu yaşatmak, bir yerlere götürebilmek. Elbette ki bu dönem içerisinde inişli çıkışlı dönemler olacak. Hani burada da pes etmemek gerekiyor. Ben umutluyum. Ben gelecekten çok fazla umutluyum. Hani geçtiğimiz haftalarda birkaç kulüp başkanıyla da görüştüm. Hani bölgesellikte isim hakkı almak çok cüzi bir miktar. Herhangi bir takıma destek olmak çok cüzi bir miktar. İnşallah gelecek sezon başından itibaren başlamak kaydıyla diğer dediğim altyapı sporcularına destek alarak bir yıl sonra, belki birkaç yıl sonra burada çok başarılı bir takımın antrenörü, bir takımın sporcularıyla beraber ikincilik hedefiyle yola çıkan bir takımın antrenörü ve sporcu olarak tekrar sizin programımıza konuk olmak en büyük hedefimiz. Ayrıca gerek takımım gerek kendim adıma buraya bizi davet ettiğiniz için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
İnşallah önümüzdeki süreçte, önümüzdeki haftalarda yine burada ağırlamaktan biz şeref duyarız.
Hı hı. İnşallah.
Ben tekrar teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sizlere de teşekkür ediyorum. Programımıza katıldınız, renk kattınız.
Evet sevgili seyirciler, hafta sonu yine Kayseri'de yoğun bir spor gündemi var. Ben hemen onları aktarmak istiyorum. Daha sonra programımızı kapatalım. Evet, Süper Lig'de temsilcimiz Kayserispor Cuma günü deplasmanda Akhisar'la saat 13'te karşı karşıya gelecek. Kayserispor bu karşılaşmanın hazırlıklarını tamamladı. Kafile özel uçakla Akhisar'a, Manisa'ya hareket edecek. Evet, PTT 1. Lig'indeki temsilcimiz Kayseri Erciyesspor hafta sonu deplasmanda puan cetvelinde ikinci sırada bulunan 1461 ile zorlu bir 90 dakika oynayacak. Süper Lig hedefi olan şampiyonluk mücadelesi veren Kayseri Erciyesspor adına çok önemli bir karşılaşma. Erciyesspor bu karşılaşmadan mutlak suretle galibiyet bekliyor. Evet, Bayanlar Basketbol Ligi'ndeki temsilcimiz Kaski Pazar günü önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Kadir Has Kongre Merkezi'nde Galatasaray'a konuk edecek. Temsilcimiz ligin ilk devresinde güçlü rakibini deplasmanda mağlup etmeyi başarmıştı. Buradaki karşılaşmada da rövanşı vermemek için mücadele verecek. Türkiye 3. Ligindeki temsilcimiz Şekerspor da bu hafta evinde Fatih Karagümrük Spor'u konuk edecek. Deplasmanlı bölgeseller Erkekler Basketbol Ligi'ndeki temsilcimiz de bu hafta evinde Adana Spor'u ağırlayacak. Programımızın burada bugün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta başka konu ve konuklarla tekrar karşınızda olmak dileğiyle şimdilik iyi akşamlar diliyorum.